Vali Sezer şehit aileleri ve gazilerle bir araya geldi. Edirne Valisi Yunus Sezer, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında şehit aileleri ve gazilerle bir araya geldi.
إن الله مع الصابرين. من الخوف والجوع ونقص.
15 Temmuz bu milletin gerçekten de varlığıyla, varıyla, yokuyla tankların önüne çıkarak çıplak ellerle tanklara dur diyen ve ülkemizi bir bataklığın içerisine, ülkemizi bir yok oluşun içerisine sürüklemek isteyen dış devletlerin ve onların içerideki maşalarına birer bütün milletçe, bütün milletimizin bütün fertleriyle dur deyişimizin önemli bir tarihidir, bir destanıdır. 15 Temmuz gerçekten de önemli bir destandır. Çünkü 15 Temmuz'da hiç kimse bu millete vatanınız elden gidiyor, çıkın demeden insanlar kendilerini sokaklarda bulmuşlardır. Bayrağını eline alan kimi terliğiyle, kimi evde ne bulmuşsa giysisiyle beraber yola çıkmışlardır. Bugün aradan 9 yıl geçti ama gözünüzü kapatıp bir bakın. Bütün şehir meydanlarında Türk bayrakları İstiklal Marşı'yla ve sela ve ezan sesleriyle beraber bu millet aslında kimliği neyi gerektiriyorsa onu ortaya koymuştur. Bir sela sesiyle beraber herkes yerinden fırlamıştır ve vatan elden gidiyor diye sokaklara dökülmüştür.